Mustafa Yıldız, isterseniz gelelim şimdi özellikle ekonomiye ilişkin Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sorulanlara ve cevaplarına. Şimdi tabii artık Aralık ayına da kısa bir süre kalmışken hem asgari ücret hem de diğer zamlar merak ediliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hep söylediği bir söz var, yine tekrarladı. Özellikle enflasyona ezdirmeyeceğiz dedi hem emeklilerimizi hem de çalışanlarımızı. Devamında neler vardı sizden dinleyelim.
Şimdi bir kere enflasyonla mücadele her zaman hükümetin ana gündem maddesi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da özellikle son dönemde yoğun bir şekilde bu konuyla ilgili çalışıyor. Bu da malum. Burada özellikle asgari ücret ve emeklilere yapılan zam ve yapılacak olan zamlarla ilgili kamuoyunda bir merak unsuru var. Bunu sorduk tabii Cumhurbaşkanımıza. Şöyle bir durum var. Emeklilere verilen bir 5.000 liralık bir ikramiye var. İşte bunun meclisten geçmesi söz konusu. 15 Kasım'a kadar da hesaplarda olacağı söyleniyor. Ancak asgari ücrete diyor Cumhurbaşkanımız tarihte görülmemiş bir zam yaptık diyor. Ve enflasyona vatandaşı enflasyona ezdirmeyeceğiz diye de bir kez daha tekrarlıyor. Bu önemli. Şöyle ki önemli. Burada Cumhurbaşkanı'nın ve aynı zamanda hükümetin gösterdiği iradeyi de görmek gerekiyor. Çünkü enflasyon bir gerçeklik. Enflasyonun düşürülmesiyle ilgili Hazine Maliye Bakanı tarafı, Ticaret Bakanlığı tarafı çok yoğun bir şekilde çalışıyor. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bu noktada çalışmaları yakından takip ettiğini biliyoruz. Asgari ücret konusunu kendi takvim var diyor. Çünkü işte yavaş yavaş o takvim yaklaştıkça tartışmalar da yaklaşacak haliyle. Ama işçi ve işveren kesiminin bir araya gelip asgari ücretin belirlenmesi noktasında işte muhtemelen önümüzdeki ay başında o takvim başlar, devam eder. Onu da hep beraber görürüz. Burada şu vurgu önemli. Aldığımız tedbirlerle, yaptığımız çalışmalarla hep çalışanlarımızın, emeklilerimizin yanında durduk diyor Cumhurbaşkanı. Ve ekonomiyle ilgili mesajları da bu şekildeydi.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.